Evet, merhabalar. Bir ders daha yapıyoruz bugün. E, matematik dersinde sekizler için çarpma ve bölme. Kimde? Kareköklü sayılarda. Bakalım sorulara. A B C'de gerçek sayı B e, büyük eşit sıfır, D büyük eşit sıfır olmak üzere. Evet, bölmeden bahsetmiş. Dilara kısa kenar uzunlukları yüz yirmi sekiz, kök yüz yirmi sekiz artı kök otuz iki. yüz yirmi sekizi hemen e, bahsedelim yüz yirmi sekizin kim olduğundan. altmış dört çarpı ikidir. İçindeki en büyük tam kare altmış dört. Dolayısıyla sekiz kök ikidir diyebiliriz. otuz iki de on altı çarpı ikidir. İçindeki en büyük tam kare on altı. O da dört kök iki. E, dolayısıyla sekiz kök iki ile dört kök iki toplarsanız on iki kök iki. Yani direkt böyle söylememiş de toplamanızı istiyor anladığım kadarıyla. E, kök elli artı kök yetmiş beş. Kök elli beş kök iki. Kök yetmiş beş ise beş kök üçtür. Çünkü yetmiş beşin içerisindeki en büyük tam kare yirmi beştir. yirmi beş çarpı üç beş kök üç gibi. Yani e, kısa kenarda beş kök iki artı beş kök üç. Evet, devam edelim. E, dikdörtgen şeklindeki kartonun üzerine kenar uzunlukları kök sekiz artı kök iki, e, kök iki artı kök üç. Olan dikdörtgenlerle kaplayacaktır. Dilara kaç tane küçük dikdörtgen kullanmıştır? Kök sekiz iki kök ikidir. Kök iki şöyle üç kök iki diyebiliriz. E bizim peki uzun kenarımız kaç kök iki çıktı gençler? on iki kök iki. O zaman biz şurası on iki kök iki çıktı. Üçlük kaç parçaya ayrılır? üç, altı, dokuz, on iki. Yani şöyle dört parça, dört sıra diyebiliriz. Aynı şeyi beş kök iki artı beş kök üç için, kök üç için de söylersek kök iki artı kök üç, yani bunun beş ile çarpılmış hali yukarıdaki. Dolayısıyla bu kök iki artı kök üçten beş tane var diyebiliriz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde ayırdığınızda gençler, bakın dikeyde beş, yatayda dört. Sayarsanız beş kere dört. Evet, e, üçüncü soruya devam ediyoruz. Aşağıda köşelerindeki çemberlerde sayıların yazılı olduğu üç tane kareden oluşan bir düzenek verilmiştir. Her bir karenin içinde yazılı olan sayının karesi bu karenin köşelerinde bulunan çemberlerde yazılı olan sayıların çarpımına eşittir. Şimdi çemberlerde yazılı olan sayıların çarpımına eşittir dendiği zaman, yani her birini tek tek bulmanızı eğer istemiyorsa siz çarpımına göre sayı verebilirsiniz gençler.
Yani mesela A nedir, C nedir falan diye sorsaydı bul-, bulacaktınız ama burada A çarpı B'yi soruyor, onu soruyor. Dolayısıyla bunlara e, çarpım sonucunda çarpanlarından herhangi birini birine, diğer, birini diğerini verebilirsiniz. Yani öğretmenim ne diyorsun? iki kök iki çarpı kök iki ne yapar? iki kök dört. Kök dört ne diye çıkar dışarıya? iki diye çıkar dört. dört de siz kimi çarparsanız altının karesine otuz altı. Çünkü karesine eşit olduğunu söylüyor burada. dokuz. Yani A ile C'nin çarpımı dokuz. E, dokuza bir de olabilir. üçe üç de olabilir. Hadi üçe üç olsun. Bunu demek istiyorum. Neticede önemli olan çarpımları sayıların kendisinden ziyade. O yüzden böyle sayı verebilirsiniz. üçe üç olsun. İşte üç çarpı kök on çarpı kök beş çarpı D. Kök otuzun karesi nedir gençler? Kök otuz çarpı kök otuz. Kök dokuz yüzdür. O da otuz diye çıkar. üç kök elli çarpı D eşittir otuz. E, otuz bölü üç kök elli diyebiliriz buna. otuzu da içeriye alalım. üçü de içeriye alalım. üç içeriye dokuz diye gider. dokuz çarpı elli dört yüz elli. dokuz yüz bölü dört yüz elli. Kök iki. Dolayısıyla D'ye kök iki diyebiliriz. Ardından aynı mantıktan B'yi de bulalım. dört çarpı kök iki, dört kök iki çarpı iki kök üç. dört kere iki sekiz, iki kere üç altı. sekiz kök altı ile biz kimi çarparsak on ikinin karesi olan yüz kırk dört olur. Çünkü karesine eşitmiş. yüz kırk dördü sekiz kök altıya bölüyorsunuz. Dışarıdakini dışarıdakini böldüğünüzde on sekiz bölü kök altı çıkıyor. on sekizi haydi içeriye alın. üç yüz yirmi dört bölü kök altı. üç yüz yirmi dördü de kök altıya böler, e, altıya bölerseniz kaç çıkar? Şurada bölelim. elli dört. Gençler kök elli dörtte üç kök altıdır. İçindeki en büyük e, tam kare dokuzdur çünkü. E, kimin de kimin çarpımını soruyor. A üç, B üç kök altı, üç kere üç, dokuz kök altı. Doğru cevap. Evet, e, bölmeden bahsetmiş. Kareköklü sayılarla bölme. Mert, ayrıt uzunluğu kök yüz kırk yedi santimetre olan bir küpün bütün yüzeylerini genişliği kök üç santimetre olan yeşil bantlarla sarmıştır. Buna göre bütün küpün bantlar dışında kalan alanı kaç santimetre karedir demiş. Yani şu sarı kısımları sormuş gençler. Kök üç santimetreli, e, genişliği kök üç santimetre olan bantlarla sarmış. Bizim hani onun şeyini de bulmamız gerekiyor. Genişliğini biliyoruz ama şu uzunluğu da bulmamız gerekiyor. Hesap edelim bakalım. Şimdi kök yüz kırk yedi, şimdi bu bir küp olduğuna göre bütün kenarlar birbirine eşittir. yüz kırk yedi kırk dokuz çarpı üçtür. İçindeki en büyük tam kare. Dolayısıyla kırk dokuz yedi kök üç olarak dışarıya çıkacaktır. Şimdi şuralar kök üç, burası kök üç.
Şurası kök üç. yedi kök üçten bir kök üçü çıkartırsanız altı kök üç. Eş parçalar olduğuna göre buralara üç kök üç diyebiliriz. altı bölü iki üç kök üç. Dolayısıyla bizim yeşil bantlarımızın şu ince şeritleri, yani dikdörtgen kısmın kısa kenarı kök üç, uzun kenarı üç kök üç çıkacaktır. Bundan şurada bir, şurada iki, burada üç, şurada dört tane var. Bir de küçük kök üçe kök üçlük karemiz var. Yani şundan dört tane var. Bir de kök üçe kök üçlük kare olarak gözüküyor karşımızda, e, paylaştırırsak, yani parça parça incelersek bu kurdelayı. Bunun her tarafını sardığına göre bütün yüzeylerini bundan altı tane var demektir. Birinci yüzey, ikinci yüzey, üç, aşağıda dört, yanda beş, altı. Çünkü küpün altı yüzeyi var. Bir yüzeyi bulup altı ile çarparsanız yeşil kısmın alanını bulursunuz. Şimdi bir yüzeyi buluyoruz. Ee, şu küçük dikdörtgenlerden dört tane var demiştik. üç kök üç çarpı kök üç alanı. üç kök dokuz. dokuz dışarıya üç diye çıkar. üç kere üç dokuz. Bundan dört tane var. otuz altı. Şu küçük karenin de alanı kök üç çarpı kök üç. Kök dokuz yani üç. Yani bir yüzde otuz altı artı üç otuz dokuz santimetre karelik bir e, alan kaplıyor bu yeşil kurdelalar, bantlar daha doğrusu. Bundan altı tane var. Çünkü altı yüzünü de doladığına göre dokuz kere altı elli dört, üç kere altı on sekiz, beş, iki yüz otuz dört santimetre karelik e, alan kaplıyor. Aralarda toplamada hata, e, çarpmada hata ol, olabilir. Hepimiz insanız bu arada, bunu da belirteyim. E, iki yüz otuz dört santimetre kare yeşil bantın alanı. E, bunu tüm alandan çıkartacaksınız gençler. Tüm alan bir küp olduğuna göre altı A kareden bulunacaktır. Çünkü bunun bütün yüzeyleri kare. E, bir kenarı yedi kök üç olduğuna göre bir tanesinin alanını buluyorum. Bir yüzü kare, onun alanını buluyorum. yedi kök üçün karesi. E, yedi kere yedi kırk dokuz. Kök üç çarpı kök üç kök dokuz. kırk dokuz çarpı kök dokuz kırk dokuz, kök dokuz dışarıya üç diye çıkar. yüz kırk yedi santimetre kare. Bundan altı tane var tabii ki. Sadece bir yüzü bu. yedi kere altı kırk iki, elde var dört. yirmi dört. dört elde yirmi sekiz. sekiz yüz seksen iki santimetre kareden yeşil bantı çıkartırsak altı yüz kırk sekiz santimetre kare olduğunu rahatlıkla söyleriz cevabımız. A, B, C, D birer gerçek sayı e, çarpımdan bahsetmiş. Yukarıda verilen işlemlerde X, Y, Z birer tam sayıdır. Şimdi e, x tane kök üçün toplamı x kök üçtür. Bu A'ymış. Y tane kök beşin toplamı y kök beştir. Bu B'ymiş. Z tane kök yedinin toplamı z kök yedidir. Bu da C'ymiş.
Evet, X, Y, Z birer tam sayı. E, B A'dan küçük, A da C'den küçük çıkıyormuş. Yani en büyük bu. Sonra A, sonra C çıkacak diyor. O zaman biz burada e, sıfır, sıfıra eşit olabilirlermiş bu arada. Ama sıfırdan büyükler burada söylenene göre. Madem toplamın en az olmasını istiyor, birbirine yakın sayılar tutacağız ve oldukça küçük rakamlar düşüneceğiz demektir. Ve birer gerçek sayı dediğine de göre. Evet, X, Y, e, X, Y'den büyük, Y de Z'den büyük. Dolayısıyla B A'dan büyük. Yalnız evet, X Y'den büyük olmasına rağmen şu işlemin sonucunda B A'dan büyük çıkmış. Bunlar birbirlerine yakın sayılar o zaman. Z zaten her türlü C de en küçük, Z de en küçük. O zaman Z'ye bir diyelim. X ile Y birbirine yakın tam sayılar düşüneceğiz. Hani biri bir, biri iki olsa desek. iki kök beş, iki kök üç, bir kök beş tabii ki A daha büyük çıkar, olmadı. üçe dört desek bu dört olacak mecbur, bu üç olacak. İçeriye aldığınız zaman üç kere üç dokuz, dokuz kere beş kırk beş oluyor. Bunu içeriye aldığınız zaman dördü içeriye aldığınız zaman dört kere dört on altı, on altı kere üç kırk sekiz oluyor. Yine A B'den büyük oluyor. Bu da olmuyor. Yani dört ile beş diyelim. Yani bu beş, bu dört diyelim. İçeriye alın. dört kere dört on altı, on altı çarpı beş seksen. Ondan sonra beşi içeriye alın. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere üç yetmiş beş. Dolayısıyla bakın bu sağladı. Demek ki bu dörtmüş, bu beşmiş, Z de birmiş. dört artı beş dokuz, dokuz artı bir cevap ondur diyebiliriz gençler. Evet, A B C'de gerçek sayı B sıfırdan büyük, D sıfırdan büyük. Bölmeden bahsetmiş. Demek ki kullanacağız anlamına geliyor. Şekildeki kare kenarları üzerine döndürülerek A noktasından B noktasına getiriliyor. A ile B arası bin üç yüz elli iki ise, kök bin üç yüz elli iki ise karenin alanı sekiz santimetre karedir. Bir kere alanı verilen karenin hemen bir kenarı kök sekizde bulunur. Kök sekiz iki kök ikidir. İçindeki en büyük tam kare dörttür çünkü. iki kök iki. Evet, yani B noktasına geldiğinde görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Kaç defa dönecek gençler, bunu e, hesaplamamız gerekiyor. A şu. B buradan bittiğine göre Yani buradaki e, toplam alanı herhalde şurası iki kök iki çocuklar. Kastettiği o büyük ihtimalle. Yani bin üç yüz elli ikinin kim olduğunu bir bulalım. Şöyle ayıralım. E, ikiye bölersek e, altı, on üç şöyle bölelim. Şurada yapalım. Evet, altı yüz yetmiş altı diyebiliriz. Tekrar ikiye bölelim. altı yüz yetmiş altıyı bir daha ikiye bölelim. Muhtemelen üç yüz otuz sekiz. Yine ikiye bölelim. Evet, yüz altmış dokuz. Evet. Meşhur sayımız çıktı on üç. O zaman şöyle alırsak iki tane ikiden biri çıkacak. iki tane on üçten biri çıkacak. Ama bu ne yapamayacak? Çıkamayacak. yirmi altı kök ikiymiş. Yani iki kök ikiyi çıkartırsanız A ile şu mesafe arasında yirmi dört kök iki diyebiliriz. Peki ben bunu neden buldum? Bizim bu e, dönmeye buradan başlıyor. Şuraya gelene kadar kaç tur attığını bulabiliriz. Çünkü her döndüğünde iki kök iki, iki kök iki yol alıyor. yirmi dört kök ikiyi iki kök ikiye bölerseniz şuraya gelene kadar on iki tur atmış oluyor. Şuraya kadar ne kadar toplamda on iki tur atmış oluyor. Yani on iki defa sağ tarafa doğru döndüğünde e, nereye gel, şekil olarak nereye geldiğini bilmek için de her e, yani toplam bir aynı pozisyona gelebilmesi için dört kez dönmesi lazım. Bu da neden gençler? Çünkü dört kenarlı. Yani bizim birimiz sol üstte duruyor ya ilk başlangıçta. Bunun tekrar sol üstte gelmesi için dört kez dönmesi lazım. Yani ikinci döndüğünde birin ikinin olduğu yere, öbür döndüğünde üçün olduğu yere, İlk döndüğünde ikinin olduğu yere, ikinci döndüğünde üçün olduğu yere, üçüncü dönüşünde dördün olduğu, tekrar aynı yere gelmesi için dört kez dönmesi gerekiyor. Yani dörtte on ikide dördün katı olduğuna göre buraya geldiğinde gene aynı pozisyonda olmuş oluyorlar. Yani üçüncü kez aynı pozisyonda olmuş oluyor adam. Yani bizim pozisyonumuz yine şu olmuş oluyor. bir, şöyle sileyim. Yani her dört turunda eski halini geri alıyor demek istiyorum. on ikide dördün katlarından biri olduğu için dört, sekiz, on iki. Yine şu eski halini almış oluyor. Burada bir daha dönecek. En son dönüş. Döndürdüğü zaman Bildiğiniz üzere iki yan yatacak. Yani bizim ikimiz burada duruyordu, şuraya gelecek. Ardından üçümüz burada duruyordu, buraya gelecek. Evet. En uygun adam gördüğünüz üzere C şıkkında bize bakıyor. Yani herkes bir yer değiştirmiş olacak. Bir soldaydı, bir devrildiğinde buraya gelecek. ikinin olduğu yere iki buraya gelecek. üç buraya geçecek. dört buraya tepede duracak. Bunu veren zaten bir tek C'de var. Tabii ki yönü sağa doğru yatacağı için görüntüler de bu şekilde olacaktır. Evet, gelelim son sorumuza. Ee, içeriye, dışarıya alma, karekökte katsayı yazma ve çarpmadan bahsetmiş. Yukarıda verilen dikdörtgenin köşegenlerinin kesim noktasında bulunan sayı, yani x'ten bahsediyor. Karşılıklı köşelerdeki pozitif tam sayıların kareköklerinin çarpımına eşittir. Yani diyor kök a çarpı kök c, kök b çarpı kök d. Aynısında diyor ki y artı z yüz sekizdir demiş. Buna göre x kaçtır? X e, hem kök altmış dört çarpı kök z'ye eşit, hem kök sekiz çarpı kök y'ye eşit. Bakın bunları aynı karekök içerisinde yazabilirsiniz. Kök sekiz y. Bunu da yazabilirsiniz. altmış dört z. Şimdi karşılıklı karelerini alabilirsiniz yani. İkisi de birbirine eşit. Çünkü ikisi de x karelerini alıp buranın karesini aldıysanız burasının da karesini almak zorundasınız. Karesini aldığınız zaman sekiz y kök sekiz y çarpı kök sekiz y kök altmış dört y kare edecektir. Yani altmış dört dışarıya sekiz diye çıkar. Y kare de dışarıya y diye çıkar. Aynı şekilde altmış dört çarpı altmış dört z çarpı z'dir karesi. E, iki taneden biri dışarıya çıkar. iki z'den biri dışarıya çıkar diyebiliriz. Yani böylece karekökten kurtulmuş olduk. Zaten karekökten kurtulmanın bir yolu karesini almaktır sayıların. Baktığımız zaman bu çarpımlar birbirlerine eşit olduğuna göre sekiz burada kim eksik? Karşıda olup burada olmayan altmış dört. Y altmış dört o zaman. Burada ise çarpım olarak kim eksik? sekiz eksik. Burada sekiz var, sağda yok. Madem bunlar eşitmiş, bunlar birbirlerini tamamlamış oluyorlar. O zaman Z sekizin katı, Y altmış dördün katıdır şeklinde yazabiliriz. Evet, burada e, Z sekiz Y altmış dört diye yerine yazdığımız zaman altmış dört kat artı sekiz kat eşittir yüz sekiz çıktı. altmış dört artı sekiz yetmiş iki çıkar. E, yüz sekiz bölü yetmiş iki, yani bizim K'mız yüz sekiz bölü yetmiş iki oluyor. Sadeleştirirseniz gençler otuz altıya bölünür. otuz altıya böl üç, otuz altıya böl iki. Yani K üç bölü iki. O zaman hemen yerine yazalım. Ee, şurada yerlerine yazalım. Z sekiz K'ydı. sekiz çarpı üç bölü iki.
yirmi dört bölü iki yani on iki. Y'de yerine yazalım altmış dört çarpı üç bölü iki. Yani yüz doksan iki bölü iki yani doksan altı, sekiz katı zaten. on ikiye doksan altı yani Y on iki pardon Z on iki Y doksan altı. Evet. Buradan iki türlü de eksi bulabiliriz. Yani kök doksan altı çarpı kök sekiz veya kök altmış dört çarpı kök on iki. Oradan da olur. Kök altmış dört çarpı kök on iki x'e eşit olacak. Kök altmış dört nedir? sekizdir. Kök on iki kimdir? iki kök üçtür. sekiz çarpı iki kök üçten x'in on altı kök üç olduğunu bu bünye bulur ve işaretler oldukça güzel bir soruydu. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın gençler.